İlk hikayemize giriyorum ve e, hoşça kal Selçuk. E, şu andan itibaren başka birisisin. Kimsin? Bak şimdi anlatıyorum. bin dokuz yüz altmış beş yılında Trabzon'un Araklı ilçesinde e, doğan birinin yerindesin şu anda. Orta halli bir ailede büyüyorsun. İlkokulda en çok resim dersi ilgini çekiyor. Çok güzel resim yaptığını fark ediyorsun. Bundan çok keyif alıyorsun. Bu yeteneğin sayesinde okuldaki Atatürk büstünü filan resmetme görevini sana veriyorlar. Etraf da farkında yani biraz. Sen de bu motivasyonla her gördüğün yere resim çizmeye başlıyorsun küçüklüğünden itibaren. Ailende resme ilgi duyan kimse yok. Yıl altmış beş, Trabzon, Araklı. Demek ki şimdi yetmişlerdeyiz filan resim yapmaya başladığına göre. Ama senin için resim bir tutku. Orası açık. Kağıtlar ve kitaplar dışında sokaktaki duvarlara, vitrinlere, araba camlarına, boş bulduğun her yere bir şeyler çiziyorsun. Denizin altında bile kıyıdan topladığın taşlarla ürettiğin figürler var. Ve bu noktadan sonra resim yapmadan duramayan bir insan haline geliyorsun. Küçücüksün. Oradan başlayalım. Nasıl bir gelecek hayal ediyorsun? E, resmi hayatında bir yer açabilecek misin? Çünkü coğrafya biraz zor. Eski yıllar, ailen de çok destekleyecek durumda ilgili değiller bu işle. Resme olan ilgin ve yeteneğinle yaşıtlarından ve ailenden farklı olmak, bu nasıl hissettiriyor sana bu küçük yaşında?
Kendimi ifade etme duygusundan kaynaklanıyor. Esasında hepimizin kendimizin ne olduğunu algıladığımız bir an vardır yaşamımızda. Ee, benim de kendimin ne olduğunu algıladığım an, bir şeyler çizebildiğimi fark ettiğim andı.
Hmm.
O anlardan yürüyerek, e, kendi kendine ufak denemeler yaparak bunun çok daha farklı boyutlara gidebileceğini hissettim. Onun için de e, bu his giderek kendini büyütmeye başladı.
Aslında bayağı ben neden buradayım deyip varlık nedenini bulmak gibi bir şey değil mi o farkındalık?
Evet, evet. Kimisi işte e, futbol oynar, kimisi atletizmle ilgilenir, e, gitar çalmayı ister. Ama ben hep resimlerle, doğayla kendime olan bir yakınlık hissettim e, ve bunu ifade etme gücünü olduğunu hissetmeye başladım.
Hmm. Evet.
Bilinçsizlikten bilince gelme gibi bir şey.
Kimliğin belli bir noktası, kimlik kazanmanın belli bir noktası.
Evet.
O kadar ciddi bir şey yani. Güzel. Ekonomik ve dönemsel şartların yetersizliğinden dolayı maalesef resim alanında eğitim alma şansın olmuyor orada, o yıllarda. Çok çalışarak kendini geliştiriyorsun. En tuhaf anlarda ve alanlarda bile resim yapabiliyorsun. Bir gün teyzelerinin çekip size gönderdiği bir fotoğrafı gizlice annenden gizlice alıp arkasına fotoğrafın aynısını resmediyorsun. Bir fotoğraf biraz hasar görüyor filan ve annem bundan haberdar olunca biraz sinirlenip sana tepki gösteriyor. Yani aile gerçekten farkında değil. Bütün zorluklara ve imkansızlıklara rağmen yaş giderek büyümekte. Resim tutkundan neden vazgeçmiyorsun? Senin için ne anlamı var bu kadar üstünde durmanın bu işin?
Şimdi baktığım zaman e, İnsan bulunduğu şartlara çok güzel adapte oluyor. Çünkü başka şartlar yok.
Evet.
O şartlarla var olmak zorundasın. Ee, o bulunduğun dönemlerde de başka bir şeyleri yaşamadığın için yaşadığın ortam senin için çok önemli. Yaşamın ta kendisi.
Evet.
Yaşamın ta kendisi olduğu bir ortamda ben de bundan hiçbir zaman vazgeçmedim. Bir şeyi çizme güdüsü, iç enerji hep beni bir şey yapmaya zorladı. Ee, o fotoğrafı gördüğüm zaman arkasına onu yapmam da e, benim şartlar ne olursa olsun onun farkında olmadan benim yapma isteğimin bir yansımasıydı.
Sürdürme e, iradesi değil mi?
Sürdürme isteği. Evet, evet, evet.
Evet.
Ee, anlamlıydı, hoştu. Ee, şimdi baktığım zaman iyi ki yapmışım diyorum.
İlk ve ortaokuldan sonra artık lisedesin. Ekonomik, sonra da e, ekonomik durumunuz düzelmiyor. O imkansızlıklar sürgit. Temizlik görevlisi olarak çalışmaya başlıyorsun. Resme olan tutkuna rağmen bu e, yeteneğinle ilgili bir kariyer planlayamadığın için belediyede işe giriyorsun. Ama yine de resim tutkunu asla dizginleyemiyorsun. Çalışırken de dolaşmaya çıktığın zamanlarda da gördüğün her yere e, resim yapmaya devam ediyorsun. Bu tutku tüm hücrelerine sinmiş. Fırsat buldukça boş duvarlara süngerle e, resim yapıyor. Tozlu arabaların camlarına bile e, çizim yapıyorsun. Senin tuvalin camlar ve duvarlar oluyor. Yaşadığın yer oluyor. Bir fırçan bile yok. Bu yüzden resim yaparken parmaklarını e, kullanıyorsun. Bir tozlu araba camı gördüğün zaman dayanamıyor, dayanamıyor. Kimseye fark ettirmeden oraya çizim yapıyorsun. Hatta bazen arabaların içinde birilerinin oturduğunu görüyorsun ama bu arabaların camlarına da gizli gizli çizim yapmaya çalışıyorsun. Zaman zaman yakalanıp insanlardan tepki alsan da resim yapmaktan uzaklaşmıyorsun, vazgeçmiyorsun. Kendini hep daha çok geliştiriyorsun. Sokaktan topladığın nesneler ve ahşap parçalarla heykeller yapmaya başlıyorsun. Resim konusunda kendini çaresiz hissettiğini düşünüyor musun?
Asla düşünmüyorum. Bir de kariyer planı gibi bir e, kavramı, e, şeyi sevmiyorum. Çünkü kimse kariyerinin planını yapamaz.
Zaten pek o yıllarda da öyle düşünülmüyordu galiba.
Hayır. O yıllarda da şu andaki yıllarda da.
Evet.
Yani e, Allah'a güldürmek istiyorsan planlarından söz et. Yani yaşam biraz kendiyle birlikte akıyor.
Evet.
Esasında benim bu yaptığım işler, işte belediyede çalışıp da bu resimleri yapmama rağmen, e, ressamlığı, yani onun üzerine yürümeme rağmen bir kariyer planı.
Evet.
Hayatın bana getirdiği bir kariyer planı.
Bu neredeyse kader planı gibi değil mi biraz?
Evet. Hani öyle demiyorum. Ben her zaman söylüyorum. E, benim pelesenk büyük bir organizasyon var çözemediğimiz. Biz de bu organizasyonun birer parçalarıyız.
Hmm. Hmm.
Benim meseleyi işte çalışmama rağmen belediyede resimle uğraşıp o coşkuyu, mutluluğu içimden atama hiçbir şey yok.
Boya yok, eğitim yok, malzeme yok, hiçbir şey yok ortada.
Evet. İşte bu benim kariyer planım oluyor. Onun için şimdi bunları konuşuyoruz.
Hmm.
Hmm, güzel. Peki, yaşadığın ilçeyi güzelleştirmek, duvarları, camları, tozu, çamuru sanatla birleştirmek gibi bir eylem içindesin. Bunun farkında mısın? Bu sana farkındaysan ne hissettiriyor?
E, doğanın bir parçası olmak istiyor insan. Zaten bir parçasıyız doğanın. Ama doğanın ve doğalın da.
Doğalın da değil mi? Doğalın da. Evet.
E, bunların hepsinin sadece kağıda, e, arabanın camlarına değil, e, yaşadığımız yerdeki duvarlara, her yere yansıması benim içgüdüm. E, evet, evet.
Tuva-, tuvalim yaşadığım her ye-, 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 yerin her tarafı.
Yani olanaksızlık yok, üretememek var, çare üretememek var. E, belki de bunlar benim için bir çareydi.
Hmm.
E, tuval olsaydı belki bunlar olmayacaktı.
Hmm. Evet. Düzen bu değil mi? O bahsettiğin ilahi düzen aslında.
Evet. Evet, kesinlikle. O zaman herkesin tuvale resim yapması ve çok başarılı ressamlar var. Onların resmine bakarak konuşuluyor ama e, benim yaptığım da başka bir şey.
Evet. Günlerin hep benzer bir tabloda geçiyor. Taksici arkadaşlarının çamurlu camlarına, kimi zaman trafik ışıklarında duran arabalara resimler yapıyorsun. Bir seferinde arabalarına resim yaptığın bir çift duruma anlam veremeyip sana çok sert bir biçimde tepki gösteriyor. Ancak yaptığın resmi görünce çok etkilenip seni tebrik edip alkışlıyorlar. Çizim yaparken öyle ustalaşıyorsun ki parmakların fırça görevi gördüğü için fırçaya da ihtiyaç duymuyorsun. Sadece duvarları süslerken bazen sünger ve boya bulduysan kullanıyorsun. Hem çalışırken hem de işinden arta kalan zamanlarda aklına gelen her şeyi yaşadığın ilçenin farklı yerlerine işliyorsun. Bu seni çok rahatlatıyor. Hiç farklı bir hayatın olmasını istedin mi? Yeteneğin keşfedilse veya sana geniş imkanlar tanınsa nasıl biri olurdun acaba?
Yok, hiç istemedim. Çünkü öyle bir imkanlar tanınsaydı belki bu kadar e, farklılık, kendiliğinden doğan farklılık ve zenginlik olmazdı benim için.
Hmm.
Asla istemedim. Ben neye ulaşmak istiyorsan oraya ulaşılabilirin bir örneğini gördüm. Kendi iş dünyama göre ama kendi olanaklarıma göre, e, başka olanaklara göre değil.
Hayatında, evet.
E, böyle de oluyormuş. E, olsaydı bu olmazdı. Ben memnunum.
Aslında birçok insanın hayatına farklı bir şekilde dokunmuş oluyorsun etrafa bunları, e, resmetmekle, bütün bir ilçeye yaymakla. Onların algılarını, alışkanlıklarını belki değiştiriyorsun. Farkındalık görmekle ilgili, e, katkıların oluyor. Bu tür bir katkı, etrafı bu kadar farkındalığa çağırmak, zorlamak nasıl bir duygu?
Ya insanları mutlu etmek benim hoşuma gidiyor. İnsanlar mutlu sadece e, konsere, sinemaya, tiyatroya gittiği zaman bulmazlar bana göre. Bir resme baktığı zaman oradaki o hayal dünyasıyla orada olmanın getirdiği bir mutluluğu da yaşayabilirler. Benim o mutlulukları görmem çok etkiledi.
Acaba, e, başkalarının marifetlerini, yeteneklerini görmek de insanlar için hoş, büyük ge-, bir motivasyon değil mi?
Gönenme yani e, hatta daha e, şey diyelim, kitabı okuduğum için e, yeni aklıma geldi, Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği.
Gönenme, evet. Evet, evet, gönenme. Dayanılmaz Sefer. Kundera öldükten sonra mı tekrar baktın?
Evet.
Evet, film de müthiştir.
Ama kitap gibi değildi tabii.
Evet, tabii ki.
Peki bu e, yetenekli isimsiz ressamla tanışalım mı?
Lütfen.
Efendim geliyor. Erol Ceylan, bir temizlik e, işçisi, nefis bir adam değil mi?
Müthiş.
Trabzon'un Araklı e, Belediyesi'nde temizlik görevlisi olarak çalışan Erol Ceylan, tozlu araçların camlarına parmaklarıyla portre ve manzara resimleri çiziyor. Kısa sürede çizimleriyle beğeni toplayan e, Ceylan, tozlu araba gördüm mü dayanamam. Hiç kendimi tutamam, hemen resim yaparım. Birçok insan bu durumdan hoşlanıyor ama bazen de dayak yemekten korkuyorum diye anlatmış kendini. Yaşadığı ilçeyi güzelleştirerek insanların hayatlarını renklendirdiği için ona teşekkür ediyoruz. Resim sanat hayatında da başarılar, yani heykelleri falan da var. Her şey tam düşündüğün, söyle, anlattığın gibi.
Tam düşündüğümü çok enteresan. Böyle hayal ettim.
Evet. Hiçbir derdi yok yoklukla, imkansızlıkla, onun eğitimini alamamış olmakla.
Çok ilginç, çok güzel.
Naif, tatlı bir naif değil mi?
Harika, harika. Bir kere mutlu bir iş dünyası ve bunu paylaşma duygusu var.
Evet.
Karşılıksız, hesapsız, kitapsız.
Evet, sabrıyla bunu, sabrıyla, tutkusuyla e, ben buradayım demiş.
Sabrıyla, çok güzel. Böyle canlandırdım, çok enteresan ya.
Tamam, işte neden?
Müthiş.
Çünkü bunlardan çok yaptın Selçuk, onun içindir. Ee, Erol Ceylan'ın e, alkışlıyoruz. Bundan sonraki resim ve çalışma hayatında da böyle huzur, neşe, e, tatmin diliyoruz ona. E, çok da güzel bir örnek bence.
Çok sevgiler. Evet.
E, biz de kirli camlara resim yapmıyor muyuz?
Beni yıka derdik. Hayır, onu soruyorsan eski.
<laughs> Yok, onu sormuyorum.
Ha, hayatta.
Ha.
Ha.
Hayatta yani. Kirli camlara resim yapıyoruz.
Güzel, çok güzel.
Sonra yağmur yağıyor.
Doğru, doğru, doğru.
Temizleniyor veya bozuluyor falan. Öyle bir şey oluyor.
Güzel.
Öyle bir işte çalışmıyor muyuz?
Evet, aynen öyle bir işte çalışıyoruz. Ve de o camları pırıl pırıl yapıyoruz esasında.
Evet. Çok büyük bir paradoks var. Erol Bey gördüğü her tozlu cama resim çiziyor. Fakat her yağmur yağdığında eseri yok oluyor. Tek kopya, özgün ve orijinal olan her şey neden yitip gidiyor?
O zaman özgürlük kavramı doğmazdı bence. Yani o, o özgürlük, biriciklik oradan kaynaklanıyor.
Biriciklik değil mi? Biricik.